Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Çay yapacağız sizlerle beraber ve bu videonun içerisinde bir videoda üç tane garip oyun oynayacağız. Bu oyunda nasıl bir kahve yapılır oyunu. Kettle'ı aç diyor. Açtım. <laughs> Bu ne ya? Bu nasıl bir gerçeklik? Çay şeyini aldım. Ee, fincanın içine koyacağım. Koydum, çok güzel. Müthiş bir oyun. Ha, önce kettle'dan suyu koyacağız. Ben şekeri de koyuyordum ama haklısın. Kahve mi yapıyorum, çay mı yapıyorum? Ben kahve yapıyorum diye girdim. Galiba çay yapıyorum şu an. Ee, çayı karıştır diyor. Çık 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 çık. Hmm, gerçekten çok anlamlıymış. Şeker kullanmıyorum ben ama oyunda kullanmam gerekiyor. Süt mü? İngiliz kraliyet ailesi üyesi miyim ben? Niye şey yapıyorum? Çık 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 çık. Çayı al. Ee, çayla çık. Çıktım. Kettle'ı aç. Tea dog time mı? Ee, çay şeyi yok. Bir dakika. Ee, kettle'da su ha yere düşmüş. <laughs> Ama yine de köpek ne alaka? Köpek maması. Bir an çayı köpek mamasıyla yapacaktım. Çok tuhaflaşmaya başladı bu durum. Çık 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 çık. Tamam, çayı da karıştırdım. Şeker al diyor. Şeker bunun arkasına falan mı? Bir de bu niye bana bakıyor? <laughs> E, bayım burada şeker yok. E, arkadaşlar burada şeker yok. <laughs> Ne oynuyorum ben şu an ya? Şeker yok. Bu mu şeker? Cık, şeker sizmişsiniz ya. Üf, sizi çayın içine koymam gerekiyor falan diyormuşum böyle. Ama gerçekten yani e, tamam, köpek maması koyacağım. Donmuş süt koyacağım. Çık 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 çık. <laughs> Çok kötü. Bu olay nereye gidiyor ya? Kettle'ı aç. Arkadaşlar kettle yok. Çay poşetini al. Çay poşetini kabın içine koy. Ha, bunun içine pardon. Kettle'ı al. Kettle'ı bunun içine koy. Ne? Çıkı çıkı çıkı. <laughs> Hmm, çay poşetini çıkar. Şeker al. Şekeri mi koyacağım içine? <laughs> Çıkı çıkı. <laughs> Ne oluyor ya? Ay çok sinirim bozuldu. Kettle'ı aç. Adam söylenmeye başladı. Kettle'ı al. Ben senin... Aa. Konuşma benimle. Kettle'ı al. Çık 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 çık. Çayı çıkar, şekeri al. Bayım bana şeker vermelisiniz. Aldım. Çık çık. Süt alayım. Sütçüden taze süt aldım. Ya sus, ver sütü geç ya. Çık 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 çık. Hayatımın en tuhaf dakikalarını yaşıyorum. Better hope. Leave it. Oyun e, gittikçe tuhaflaşmaya başlıyor. Ee, galiba son çayımız bu. <laughs> Deminkinden sonra ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Kettle'ı al. Kettle'a kettle'ı koy. Çayı şekere koy. Ha şey unuttum. Çık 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 çık. Karıştırmayı unuttum. Üf, çay poşetini çıkaracağız. Ben şekersiz içiyorum işte. Ben tutuyorum çay poşetinin içinde. Aha. Süt al. Işık çok iyiymiş bu arada. <laughs> Resim olarak böyle P N G. Çık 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 çık. Şimdi aa, çayı al dedi. Aldım çayı. Çayla git. Tamam. Hadi be. Çayımı getir diyor. Peki. Ah buyurun.
Why, thank you.
Ne demek?
That was the best cup of tea I've had in five thousand years.
beş bin yıldır içtiğim en iyi çay mı?
While you're here, look at what I've been working on.
Sen buradayken de çalışma bakmak ister misin? Sağ ol, almayayım. <laughs> Of, çok tuhaf bir oyundu. <laughs> Burada kendi eşimi bulmam gerekiyor. Yani kendimi bulmam gerekiyor. Gerçek hayatta kendimi çok e, bulamasam da oyunda bulabileceğimi düşünüyorum. Aşırı tatlı geldi bana ve çok merak ettim. Bakalım neler çıkacak karşımıza da kendimi gerçekten bulamıyorum. Aa, oyunda da mı bulamıyorum? Sen benim eşim olabilir misin? Aynım. Dondurma kafa. Tamam, yıldız oldum ve sol gözüm var.
Sağ gözüm mü var? Gözümün yeri değişiyor. Neyse şimdi üçgen oldum. Üçgeni bulacağım. Neredesin ha? <laughs> Şimdi bundan e, oha çok tatlı bir oyun ya. Kendimi tekrar eşim yani aynamı bulmam gerekiyor. Bulamıyorum ama. Ya saklanmış mı oraya? Yo. Allah Allah. Bulamıyorum yine. Heh, buldum. Burada duruyormuş. Kaçma, gel buraya. Bak bunu değiştirdiğimde kaçıyor bence. Şimdi e, timsah kafalı bir şey var. Nerede? Yemin ederim zorlanıyorum bulmakta. Heh bak. Öyle bir saklanıyor ki. Hayır bir de sayısı azalıyor yani. Sen neredesin? Bu değil. Başka bir şekle büründüm. <gasps> Ya burada olmayan bir şeye dönüştüysem? E, neyim ben şimdi? Ha. Peki bununla bunu birleştirebiliyor muyum? Hayır, birleştiremiyormuşum. Iy. Bu ne? Mikrop gibi bir şey oldum şimdi. Patlama efektine dönüştüm. <laughs> Çok sürreal bir oyun gerçekten. Ee, şu göz ne acaba? İyi. Güzel. Bende göz var. Burada bekliyormuş bak. Şimdi kokteyl bardağı oldum. <laughs> Aşırı tatlı. Şimdi kalabalıkların arkasındaki gözden şapkalı bir göze dönüştüm. Bulamıyorum yine kendimi. Bak. Aa, bu değil mi? Bu da değil şapkalı. Bak nasıl gidiyor şey şey. Ee, neredeyim? <laughs> E, benim eşim nerede acaba? Neredeyim ya? Hakikaten ha, buldum. Ee, bu olabilir mi? Ben bir şeylere dönüşüyorum ama buradaki şeyler azalmıyor <laughs> sanki. Sayıları azalmıyor, bana mı öyle geliyor? Anlam veremedim açıkçası. Buldum onu. Gel buraya, birleşeceğiz. Sen ne? Tavşan. G harfi mi? Q. Ha, döndükçe bir de şey değiştiriyorum. Yeni fark ettim bunu. Oyunun ortasında fark etmem <laughs> gerçekten e, çok hoş oldu. Neredeyim ya? E, bir de G olayım. Bir de Q olayım şimdi. Ay çok güzelmiş oyun. Bayıldım. Sadece kendimi bulmak istiyorum. <laughs> Bütün oyun kendimi arayacağım. Evet şimdi bulut ve bok benzeri bir şeye dönüştüm. Bir de yıldırım var kafamda. Ha, buldum. Bu ne? Ya. Ha. Ha. Nota gibi harfle notayı birleştirirsek ne olur adlı bir şekil olmuş. Şimdi kuş oldum. E ha. Ya inanılmaz, hani daha kolay bulabilirim diye düşünüyordum ben ama o kadar hani tahmin ettiğim kadar kolay bulamadım açıkçası. Ee, bu nerede? Ha, buradaymış. Bu nerede? Burada. Sen neredesin peki? Ha. Sen aşağıdasın. Çok güzel. Gerçekten Seni de buldum. Seni de buldum. Bayağı varmış ya bu arada. Yani ee, sen gel. Sen de gel. Tamamlıyorum hepsini. Tamam. <laughs> O ikisini birleştirince sandviç oluyor galiba. Hey Space. Hi. Wanna hang? Takılmak ister misin? Hmm. Hayır. Aa. Tamam. Peki. Tekrar oynamak ister misin? Ee, bu ele bir şeyler yapacağız. Elimi seviyorum oyunun adı. Ew. Aa. Aa, gitti. Neyse artık tavşana dönüştük. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.